Tupolev Tu yüz yirmi altı. Tupolev Tu yüz yirmi altı NATO rapor adıyla Moss, Tupolev Tasarım Bürosu tarafından Tupolev Tu yüz on dört uçağından geliştirilen havadan erken uyarı ve kontrol uçağıdır. bin dokuz yüz altmış beşten bin dokuz yüz seksen dörde kadar Sovyetler Birliği'nin silahlı kuvvetlerinde hizmet vermiştir. Tasarım ve gelişim. bin dokuz yüz elli sekizde kuzeyden S S C B'ye yönelik bir Amerikan nükleer saldırısı tehdidine ilişkin artan endişeler havadan radar sistemi için yeni bir gereksinime yol açtı. Muazzam Sovyet kuzey kıyısı Tupolev Tasarım Bürosu'na bir A V C uçağı tasarlanma emri verdi. Öngörülen radar cihazlarını Tupolev Tu doksan beş ve Tupolev Tu yüz on altıya yerleştirmeye çalıştıktan sonra bunun yerine daha geniş gövdesiyle Tupolev Tu yüz on dördün kullanılmasına karar verildi. Bu daha dar Tu doksan beş ve Tu yüz on altı tasarımlarında var olan soğutma ve operatör alanı sorunlarını çözdü. Uçuş menzili gereksinimlerine uymak için uçağa havadan havaya yakıt ikmal sondası takıldı. Tu yüz yirmi altının on iki kişilik mürettebatı vardı ve gövdenin üzerine monte edilmiş bir rotodome içinde Liana radarı NATO rapor adıyla Flapjack taşıyordu. Aşağıya bakma yeteneği yoktu, dolayısıyla NATO'nun düşük seviyeli nüfuza geçişi onu oldukça önemsiz hale getirdi. İlk prototip Tu yüz yirmi altı yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış ikide uçtu. bin dokuz yüz altmış dört sonbaharına doğru devam eden testler radarın su üzerinde etkili olmasına rağmen karada performansının daha zayıf olduğunu gösterdi. Ayrıca dört motorun ters yöne dönen büyük pervanelerinin radarın performansını ciddi şekilde tehlikeye attığı da tespit edildi. Bu sorun Shimel adı verilen yeni bir radarın kurulmasıyla ancak marjinal olarak giderildi. Operasyonel geçmiş. Tu yüz yirmi altı bin dokuz yüz altmış beşte hizmete girdi ancak Batı istihbaratı tarafından bin dokuz yüz altmış sekizde bir Sovyet belgesel filminde görüldükten sonra tespit edildi. bin dokuz yüz altmış beş ve altmış sekiz yılları arasında prototipe ek olarak sekiz adet üretim uçağı eklendi. Batı istihbaratı radar performansının batılı muadillerine göre daha düşük olduğunu, düşük seviyedeki seyir füzelerini veya küçük uçakları tespit edemediğini tahmin etti. Ancak Tu yüz yirmi altının güçlü karıştırma ekipmanına sahip olduğu değerlendirildi. Tu yüz yirmi altı yerini Beriev A elliye bırakıncaya kadar Sovyet Hava Kuvvetleri tarafından kullanıldı. Son Tu yüz yirmi altı bin dokuz yüz seksen dörtte emekliye ayrıldı.